Yurt dışında yaşayan kaderdaşım, gurbetçiler merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine yabancı plakalı araçlarımızın Türkiye'ye götürülüp yirmi dört ay kullanıldıktan sonra tekrar dönüşte otuz güne, yani yüz seksen beş gün kuralının otuz güne indirileceğine ilişkin bir düzenleme yapıldı ve resmi gazetede yayınlandı. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi bir düzenleme olursa bunu sizinle paylaşacağımı söylemiştim. İşte bu videoda bu düzenlemeyi paylaşacağım sizinle ve yetkililerimize de sesleneceğiz. Videomuz başlıyor. Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi AK Parti seçim beyannamesini yayınlamıştı ve bu beyannamenin dört yüz yirminci sayfasında yurt dışında yaşayan insanımıza, gurbetçimize verdiği sözleri sıralamıştı. Bunları da ben sizlerle paylaşmıştım. Hem de C H P'nin vermiş olduğu seçim vaatlerini karşılaştırarak. Bu vaatlerin içerisinde yabancı plakalı araçlarımızın Türkiye'ye götürülüp yirmi dört ay kullanıldıktan sonra tekrar çıkışta bir yüz seksen beş gün, yani altı ay daha yurt dışında kalıp tekrar gelmesi ve yirmi dört ay daha alması, bu ikinci çıkıştaki ve bu ikinci yüz seksen beş gün kuralını ben otuz güne indireceğim demişti. Ve en son yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde kendisi de bir gurbetçi olan, yurt dışındaki insanları temsil eden AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Zafer Sırakaya Bey sosyal medyada bununla ilgili bir gelişmeyi paylaşmıştı bizimle. Verdiğimiz sözlerin arkasındayız, ne söz verdiysek hepsini yapıyoruz, yapacağız diye de bir paylaşım yapmıştı Zafer Bey. Ancak daha önceki videolarda da söyledim, bunun için bir kanunun çıkması gerekmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir kanun çıkartmak gerekmiyor. yüz seksen beş gün kuralını sadece şu anki yeni sistem dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın bir imzasıyla kaldırmak mümkün demiştim. Evet, Zafer Bey'in maalesef söylediği gibi bir düzenleme yapıldı ve gurbetçimizin hiçbir işine yaramıyor. Bu otuz güne düşürme olayı yapılmadı. Peki ne oldu? Bakanlar Kurulu'nun, çünkü öncelikle onda bir düzenleme yapılması gerek. Cumhurbaşkanı'nın yapması gerek. Bakın ne diyorlar? yedi bin dokuz yüz doksan dokuz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle buraya bir madde ekleniyor. Ben bunları bir paylaşayım sizinle. Burada getirilen yeniliklerden, hani gidiyoruz yirmi dört ay kalıyoruz. yirmi dört ay süre aldığımızda eğer çıkarsak geriye, geriye çıkarsak bu yirmi dört ay içerisinde ve tekrar girmek istersek yüz seksen beş gün kuralını yerine getiremeden tekrar girmek istersek, işte burada bir ayrık düzenleme vardı. Avrupa Birliği üyesi bir ülkeden geliyorsa veya Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi üyesi bir ülkeden geliyorsa bu kişiler Onlara senede bir kereye üç yüz altmış beş gün içerisinde bir kereye mahsus ve bir aylık bir süre, otuz günlük bir süre verilebiliyor mağdur olmamaları için Türkiye'ye girişlerine. İşte bu yirmi yedi Avrupa ülkesinden gelenler için bir kuraldı bu. Yani bir kolaylaştırma ve aynı zamanda Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi üyesi ülkeler ki daha önceden Avrupa Birliği'ne alternatif olarak kurulmuştu. Bu örgüt hala devam ediyor. Bu örgütün dört tane üyesi var hala Avrupa Birliği'nde olmayan. Bunlar Norveç, Liechtenstein, İsviçre ve İzlanda. Bu dört ülkeden gelenleri de kapsıyordu. Fakat İngiltere ve Kuzey İrlanda'da ikamet eden gurbetçimiz böyle bir şeyle karşılaştığında bu iki organizasyona da iki birliğe de üye olmadıkları için bir mağduriyet yaşayacaklardı. İşte bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde ek olarak Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı eklenmiş oldu. İkinci düzenleme ise asıl videonun da konusu işte bu otuz gün meselesi ile ilgili olarak bir düzenleme var mı diye baktık Zafer Bey'in paylaşımının haricinde. Maalesef hayır, Zafer Bey'in söylediği gibi. Bakın aynen şöyle diyor. on dokuzuncu maddeye sekizinci fıkra olarak aşağıdaki eklenmiştir diyor. yirminci maddenin birinci fıkrasının C bendinin üç ve dört numaralı alt bendlerindeki süreler tamamlanmadan önce başvurulması kaydıyla süre bitimini müteakip aynı alt bentteki süreler yeniden verilir. Bu haktan yeniden faydalanabilmesi için yurt dışı yerleşiklik şartının yeniden sağlanması gerekir. Bu onun anlamı. Sadece yurt dışından ister Türk vatandaşı ister yabancı olsun yurt dışından emekliler için diyor. Bunlar hiç çıkmalarına gerek yok. Başvuru yapmaları kaydıyla bunlara yeniden bir iki yıl daha yedi yüz otuz gün daha verilir diyor Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılan değişiklikle. Yani sizi çok mevzuata boğmak istemiyorum ama Zafer Bey'in paylaşımındaki dediği gibi bu düzenleme sadece yurt dışından emekli olanlar için. Ama bize verilen söz neydi? Seçim beyannamesinin dört yüz yirminci sayfasında ne diyor bize AK Parti seçim öncesi? Geçici ithalat kapsamında Türkiye'ye getirilen araçların yedi yüz otuz günlük kullanma süresini tamamladıktan sonra tekrar Türkiye'ye getirilebilmesi için yurt dışında en az yüz seksen beş gün kalma şartını otuz güne düşüreceğiz diyor. Burada emekli demiyor ki. otuz güne düşüreceğiz diyor. Yok Türkiye'de kalacak, onun için başvursun, çıkmasına gerek yok, biz iki yıl daha vereceğiz demiyorsunuz.
Verilen söz otuz gün ki bu çok önemli. Bununla ilgili bana da çok yoğun tepkiler geldi videoların altına yazılan yorumlarda. Şunu söylüyor vatandaş. Evet diyor, siz diyor ayrım yapıyorsunuz burada, ayrımcılık yapıyorsunuz. Emekli olan olmayan. Böyle bir sözünüz yok ki haklılar. Böyle bir sözünüz yok. Bu bir. İkincisi, hadi diyelim ki iki yılı kullandık. Ya bu işin bir de muayene problemi var. Aracımızın muayene problemi var. Sigorta problemi var. Biz dört yıl orada kalamayız. Bunu siz de biliyorsunuz sayın yetkililer. Sayın Ticaret Bakanlığı yetkilileri siz de biliyorsunuz. Sayın AK Partili yetkililer siz de biliyorsunuz. Zafer Bey siz daha iyi biliyorsunuz. Zafer Sırakaya Bey. Bu araçlar dört yıl Türkiye'de kalamaz. O zaman niye yaptınız bu değişikliği? Ben anlamış değilim. Bizim arabamızın muayenesi, Almanların söylediği gibi tüfü geçtiği zaman bu aracı geri getiremiyoruz. Yollarda problem yaşayacağız biz dört yıl sonra. Artı sigortadan problem yaşayacağız. Ki birçok ülkede de mesela Avusturya'da Piken deniyor tüfe. Bunlar bir yıl kullanıyor veya Hollanda'da bir yıldır bu muayene süreleri. Biz bunu sağlamanız gerekir. Bu seçimde verdiğiniz sözü tutsanız veya buna ilişkin bir düzenleme yapsanız iki yıl kaldıktan sonra emekli olsun emekli olmasın fark etmez. Her ikisi için de aynı şey geçerli. Yurt dışına çıkacak otuz günlük bir süre içerisinde hem muayenesini yaptırır hem sigortasını yeniler ve tekrar dönebilir bu araç. Ama sizin yaptığınız bu düzenlemeyle hayatta hiçbir şey olmaz. Gurbetçimizin hiçbir işine yaramıyor bu düzenleme. Ki zaten bazı takipçilerimiz de şunu yazıyor. Yani Türk devleti öncelikle TÜV meselesi, yani aracın muayene meselesini halletmesi gerek. İki yıl geçti mi bizim onu kullanmamız mümkün değil veya tekrar yurt dışına getirmemiz mümkün değil diyorlar. Ama bunu da söyleyeyim. Bu maalesef Türkiye'nin elinde olan veya Türk devletinin elinde olan bir konu değil. Bunu her ülkeden ülkeye değişiyor bu TÜV meselesi, bu muayenenin süresi meselesi. Onun için de mesela Almanya hiçbir ülkenin yaptığı muayeneyi, TÜV'ü kabul etmiyor. Yani Türkiye'de bunu yaptırmanız mümkün değil. İşte efendim ikili sözleşme yapsın Türkiye. Tamam da Türkiye yapmak istese bile o ülkeler yapmak istemeyebilir. O halde biz onlara göbeğimiz bu yönüyle bağlı kalacağına seçim vaadinde söyledikleri gibi, seçim beyannamesindeki söyledikleri gibi bir düzenleme yapsalardı, yani otuz gün ben çıksaydım, otuz gün yurt dışında kalacaksam işte o, en az otuz gün tabii ki, bu kırk günde olur, elli günde. O ara ben zaten muayene işini halledeceğim, bir iki yıl daha alacağım.
Ve daha sonradan bu iş için yüz seksen beş gün, yani dört yıl bittikten sonra da yüz seksen beş gün kuralı yeniden başlayacak. Halbuki bununla ilgili olarak seçim beyannamesinde böyle bir şey yapılacağı da söylenmemişti bize. O halde bu düzenleme gerçekten de gurbetçimizin hiçbir işine yaramıyor. Hiçbir işine yaramıyor. Bunu gurbetçimiz adına söyleyebilirim. En azından bana yazanların, bunu dile getirmemi isteyenlerin adına bunu söyleyebilirim. Demin bahsetmiştim. Peki nasıl başvuracağız? Hadi diyelim bu kuralı kabul ettik. İki yılımız dolmadan. Bunun için de otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede bir düzenleme yaptılar. Ve dedi ki sürenin, yani bu yirmi dört ayın bitmesine üç ay kalasıya başvuracaksınız. Başvurduğunuzda eğer mücbir sebepler yoksa, tabii ki buradaki bahsettiği on dokuzuncu maddeye böyle bir düzenleme getirdiler, bir ek fıkra getirdiler. on dokuz ne? Süre uzatımı. Halbuki biz süre uzatımı istemiyoruz ki, yeniden istiyorduk. Ki seçim beyannamesi de bu şekildeydi. Burada da üç ay içerisinde başvurmanız gerek. Son üç ay içerisinde ki onlara diyor bir yirmi dört ay daha verilir. Tamam da bununla ilgili olarak demin söylediğim gibi birçok problemi de beraberinde getiriyor. Daha doğrusu fiilen gurbetçi bu hakkı bir iki yıl daha kullanamıyor. Çünkü aracının hem sigorta problemi var hem de TÜV, yani muayene sorunu var. Gözünüzü seveyim, gerçekten de bir şey yapıyorsunuz ama verdiğiniz söze uymuyor. Yaptığınız iş gurbetçinin işine yaramıyor. O zaman niye yapıyorsunuz? Maalesef düzenleme bu şekilde. Ben sizinle bunu paylaşmak istedim ve yetkililere, büyüklerimize, devlet büyüklerimize, özellikle de AK Parti yönetimine ve Ticaret Bakanlığı yetkililerine, artık kimin aklına geldiyse böyle bir düzenleme yapmak, hiç böyle bir şeyin sözü bile edilmezken birdenbire hem de verdiğimiz sözlerin arkasındayız diyor Zafer Bey. Ama verdiğiniz söz bu değil. Arkasında da duracağınız hiçbir şey yok bunun. Maalesef siz asıl verdiğiniz o sözü, yani otuz güne indirme sözünü yerine getirin. Ben bunu sizinle paylaşacağımı söylemiştim. Bu videoda da bunu paylaşmış olduk. Tepkileriniz varsa lütfen CİMER'den yazın, Cumhurbaşkanlığına yazın, Ticaret Bakanlığı'na yazın. S T K'lar, sivil toplum kuruluşları, yurt dışındakiler, özellikle de Zafer Bey siz başta olmak üzere bu işin üzerine düşmenizi rica ediyorum. Özellikle yurt dışında bulunan S T K'lar da bu konuda inisiyatif almalılar ve bu sözlerin yerine getirilmesi için tam verildiği gibi Ki gurbetçimizin de işine yarayacak şekildeki verilen seçim vaadini yerine getirilmesi için baskı unsuru olması veya onlara hatırlatma adına harekete geçmelerini tavsiye ederim. Vatandaş olarak da dediğim gibi biz de mail yazabiliriz, ararız, sorarız veya CİMER üzerinden yazarız. Bu şekilde tepkimizi koymuş oluruz. Peki, bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler.